Mesudiye ilçesinde Ilışar Mahallesi'nin yolu yapılıyor. Hatta son aşamaya gelindi. Vatandaşlar da teşekkürlerini göstermek, sunmak için kurban kesti. Mesudiye Belediye Başkanı İsa Gül de oradaydı ve çalışmalar sebebiyle Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür etti.
Mesudiye ilçesi Ilışar Mahallesi'nde gerçekleştirilen yol çalışması nedeniyle mahalleliler memnun. Mesudiye Belediye Başkanı İsa Gül, çalışmaların sürdüğü alanda incelemelerde bulundu. Yolun konforlu hale getirilmesi nedeniyle vatandaşlar kurban kesti. Değerlendirmelerde bulunan Başkan Gül, Ordu Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür etti.
Ilışar Mahallesi'ndeyiz. Ilışar Mahallemizin yaklaşık 6 kilometre asfaltını atıyoruz. Bu konuda özel talimat veren Mesudiye'miz için, Ilışar'ımız için Doktor Mehmet Hilmi Güler Bey, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımızdan Allah razı olsun. Ulaşım Dairemiz topyekün bugün Mesudiye'de yaklaşık 2-3 aydır çalışıyor. Ilışar'ımızın, köy kentimizin, Kavaklı'da grup yolumuzun ve diğer yollarımızın şu an altyapı çalışmaları, asfalt çalışmalarını gerçekleştiriyoruz. Bu konuda emek veren muhtarımızdan derneğimize, bütün vatandaşlarımıza kadar teşekkür ediyoruz. İnşallah biz de istiyoruz Büyükşehirimizin önderliğinde bu sene ve önümüzdeki sene özellikle grup yollarımızın asfaltını tamamlayacağız. Vatandaşlarımız, hemşehrilerimiz sabretsinler. Çünkü kolay değil bu işleri yapmak, gerçekleştirmek. Ben emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. İyi ki Büyükşehirimiz var. İyi ki Mehmet Hilmi Güler Belediye Başkanımız. Tüm halkımın adına teşekkürlerimi sunuyorum. Görüyorsunuz halkımız mahallesine gelen hizmete ne kadar sevinçli. Ben tekrar hepsine teşekkür ediyorum.